Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kokina videosuyla karşınızdayım. Yeni yıl geleneği olarak kokina almayan kalmasın programına ben de katıldım ve gidip kendime bir kokina aldım. Ancak demeti açıp onu bir vazoya koymak birazcık işkenceydi. Kokina Yunanca'da kırmızı demek, Rumlara ait bir gelenek zaten. Kokina da bunu Roman ablalarımız özenle toplayıp birleştirip bizler için hazırlıyor. Biz vazoya koyarken zorlanıyoruz. Ancak onlar bunların yapılmasında bin bir emek ve zahmete katlanıp bizler için bunları oluşturuyorlar. Ve Rumlara ait bir gelenek demiştik. Bunun oluşturulması da iki bitkinin bir araya getirilmesiyle gerçekleşiyor. Bu üzerindeki kırmızı topçuklar silcan meyvesi. Silcan meyvesini kırmızı iplerle bağlayıp bu sap kısmıyla birleştiriyorlar. Ancak bazı topçuklarda düşmeler olabiliyor. Alırken dikkatli olun. Bu çiçeğin sap kısmı da tavşan memesi olarak bilinen yaprakları dikenli çalı görünümüne sahip bir bitkiye ait. Sap kısmı canlı olsa da bir bütün olarak baktığımızda montaj bir bitki diyebiliriz. Şantaj kısmı ise meyvelerinin zehirli olması. Kendinizi korumak için silah olarak kullanabilirsiniz. Ancak aksi bir durumda bir saldırı gerçekleştiriyorsanız ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alabilirsiniz. Tehlikeli halini güzelliğiyle gizlemeye çalışmayan bu montaj çiçeğin eve bereket ve şans getirdiğine inanılıyor. Hatta sahip olanın ev sahibi olacağına dair inanışlar da var. Siz yine de eğer bu bitkiyi alırsanız evinizin en tenha köşesine koyun ki kimse yaralanmasın. Ayrıca bu bitkiyi güneşten korumak gerekiyor çünkü güneş alan dallar kuruyabiliyor. Eğer şans ve bereket istiyorsanız bu bitkinin bir yıl boyunca yaşıyor olması gerekiyor. Benim geçen yıl aldığım kokina güneş sebebiyle solmuştu. O yüzden bu şansı kaybettim. Ancak bu yıl kararlıyım. Kokinam bir yıl boyunca dayanacak. Konumlandırmasında siz de yine gölge bir alanda yaparsanız sizin de kokinanız bir yıl boyunca yaşayabilir. Benim değil de bir arkadaşımın kokinasının dibi çürümeye başlamıştı geçen yıl. O da komple kokinayı çöpe atmıştı. Ancak siz böyle bir durumla karşılaşırsanız çürüyen kısmı makasla kesip, yani bu sebeple kokinanızın boyu da kısalmış olacak. Ancak kokinayı kurtarmış olursunuz. Kokinalar yaprak dökmediği için evinizde ekstra bir temizlik sebebi olmayacak. Ve muhteşem kırmızı yeşil uyumuyla da evinizde harika bir dekoratif unsur olacak. Kokinanın suyunu sık sık değiştirmenize de gerek yok. Sadece ayda bir değiştirseniz ya da suyu bittikçe değiştirseniz yeterli olacaktır. Aylık su değişimi sırasında dikenlerinin batması dışında zulmü ve zahmeti olmayan kokinalar hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.